2 aydır yaklaşık olarak faaliyetteyiz. Açılışımızı bir ay önce yaptık. 13 yıldır zaten bu sektörün içerisindeyim. Yaklaşık 14 yaşından beri bu sektördeyim. Kuaförlükte, çıraklıkla, işte yerleri süpürmeyle başladım. Daha sonrasında bir güzellik merkezine girdim. Orada da aynı şekilde en alt kademeden başlayarak evet bir güzellik uzmanı oldum. Estetisyen unvanını aldım. Daha sonrasında kendi yerimi açmaya karar verdim. Evet, neden daha iyi bir hizmet veremeyeyim dedim. Çünkü çalıştığım her yerde baktığım zaman bana verebilecekleri şey kalmamıştı. Ben de insanlara faydalı olarak gerçekten iyi ve kaliteli hizmet vererek Karasu'dayız, sahilde açmaya karar verdik. Aslında birçok işlem yapıyoruz. Birçok işlemden kastım da şu, cilt bakımı yapıyoruz ama cilt bakımında sadece evet klasik cilt bakımı yapıyoruz ve Hydra facial yapıyoruz diyemeyiz. Biz protokollerle çalışıyoruz. Sizin cildinizde leke mi var? O lekeye yönelik çalışmalar başlatıyoruz. Cildinizde sivilce mi var? Buna yönelik çalışmalar başlatıyoruz. İşte cildinizin soyulması mı gerekiyor? Kesinlikle kimyasal bir peeling kullanmıyoruz. Tamamen okyanustan birebir çıkarılmış mercanlar kullanılarak yüzünüzde mercan peeling etkisiyle soyulma yapıyoruz. Kristina kullanıyoruz cilt bakımında. Kesinlikle başka bir marka veya işte Kristina gösterip de başka bir şey kullanmak gibi bir şey mümkün değil. Öyle bir şey yapmıyoruz. Dediğim gibi cilt bakımında protokollerle ilerliyoruz. HIFU yapıyoruz. İşte cildin altındaki kolajenleri uyararak, tekrar çalışmasını sağlayarak cildi sıkılaştırma, parlaklık kazandırma, çok ince lekelerde etki göstererek işte ince lekelerin kaybolmasını sağlıyor. Karbon peeling yapıyoruz. Bölgesel incelme yapıyoruz. Bölgesel incelmede işte G5, kavitasyon, heykeltıraş, yanı sıra emsilim yapıyoruz. Emsilimin yanı sıra emsilimin özel başlıklarıyla, pelvik sistemle vajinal daraltma ve idrar kesesinde yükseltme yapıyoruz. Pop-up cihazlarımız var. Pop-up cihazlarıyla popo kaldırma, meme dikleştirme, meme büyütme gibi işlemler yapıyoruz. Lazer epilasyon yapıyoruz. Lazer epilasyonun yanı sıra tüy sarartarak tüylerinizi dökme ve azaltma yapıyoruz. Microblading yapıyoruz. İpek kirpik işlemlerimiz var. Protez tırnak, işte kuaförlük işlemlerimiz var. Fön, boya, gelin saçı, gelin makyajı gibi. Yani daha birçok uygulama diyebilirim açıkçası. Bunların hepsinde dudak vitamini yapıyoruz. Çok dolgu soran insan oluyor mesela, hani dolgu botoks yapıyor musunuz diye. Biz tamamen iğnesiz dolgu yapıyoruz. Dudak vitamini, işte nazobiyallerdeki kırışıklıkların azaltılması gibi, oraların doldurulması gibi, yani basınç sistemiyle deri altına hyaluronik asit vererek dolgu işlemi yapıyoruz. Bunların yanı sıra kullandığımız markalar ciddi anlamda dünya markalarıyla çalışıyoruz. Hiçbir şekilde işte şu medikalden bunu aldım, bunu kullanıyorum gibi bir markamız kesinlikle yok. Bunu da tercih etmiyoruz zaten çünkü insan cildine birebir de ben kendi kullandığım ürünleri ve markaları getirmeye çok özen gösterdim ve her şeyi de kullanarak, deneyerek aslında buraya getirdim zaten her şeyi kendi üzerimde öncelikle deneyerek, sonrasında eğer ki ben bundan memnun kalıyorsam herkes kalabilir. Çünkü ben bir de cildim ve yapısal olarak çok problemli bir yapıya sahibim. Çok havalı bir cildim var. Çok hassas, işte egzamalıyım vesaire vesaire gibi. Şimdi bu bana iyi geldiği zaman karşımdaki insana da bu protokolleri evet uygulayabiliyorum. Neden? Çünkü gönlüm rahat. Evet, ben bunu kendimde uyguladım ve biliyorum. Yani ben kendim kamera arkasında başka bir şey kullanıp da insanlara farklı bir şey kesinlikle önermiyorum. Çatlak tedavisi yapıyoruz. Çatlak tedavimiz var. Plazma pen yapıyoruz, derma pen yapıyoruz, iğnesiz mezoterapi yapıyoruz. Ağda yapıyoruz bunun yanı sıra. İğnesiz epilasyon yapıyoruz. İğneli epilasyon yapıyoruz, pardon. Sadece bayanlara yönelik olarak aslında biz buna başladık. Erkekler için de şu an bir yer bakıyoruz Karasu'da. Erkeklere yönelik de men olarak Ve&Fa Fatma Aydın men olarak bir yer açmayı düşünüyoruz. İnşallah yakın zamanda bunu da sağlayacağız, gerçekleştireceğiz. Ancak erkeklere yönelik cilt bakımı, HIFU gibi uygulamaları belli saatlerde, yani saat eğer ki karşı tarafa da uygunsa bir saat belirliyoruz. O saatler aralığında yapabiliyoruz. Çünkü kadınların burada rahatlığı bizim için çok önemli. Eğer ki işlem yaptırmak isterse işte cilt bakımıydı, HIFU'ydu vesaire gibi hani bu tarz işlemlerde evet alabiliyoruz. Lazer epilasyon kesinlikle almıyoruz erkeklerde. Tabii ki de belli başlı rahatsızlıklarda lazer epilasyon yapamazsınız doğal olarak. Bu hem cilt yapısıyla alakalı bir şey hem de cilde giren o ilaçların yoğunluğuyla, ona zarar verebilecek bütünlüğüyle alakalı bir şey. Lazer epilasyon yaptırdıktan sonrasında kanser tedavisi tabii ki de olabilir. Ya insan bu. Sonuç olarak siz lazer epilasyon yaptırıyorsunuz ama ben kanser olacağım düşüncesiyle yaptırmıyorsunuz. Siz lazer epilasyon yaptırdıktan sonrasında bir kanser hastalığına yakalandınız veya farklı bir hastalığa yakalandınız. Bunun tedavisini görebilirsiniz. Buna herhangi bir etkisi veya tepkisi yok. Ancak kanser hastasısınız. Allah göstermesin tabii ki de ama kanser hastasısınız. Geldiniz lazer epilasyon yaptırmak istiyorsunuz. Kesinlikle yapılmıyor. Kalıcı makyaj da keza aynı şekilde kalıcı makyaj da yapılmıyor.
Yani bazı protokoller var. Mesela Rozedemer protokolümüz var bizim. Yaz kış uygulanabiliyor. Yani bizim cilt bakım protokollerimizin hepsi yaz kış uygulanabiliyor. Ancak Rozedemer uygulamamız, yani mercan peeling uygulamamız mesela kanser hastalarında kesinlikle yapılamaz. Çünkü dediğim gibi cilt yapısıyla alakalı bir şey bu. Tamamen ve içeriye girecek olan bileşenlerin etkisiyle de alakalı bir şey olarak kesinlikle böyle bir şey mümkün değil yani. Neden bizi tercih etmeli? Aslında bizim çok büyük iddialarımız yok bizi tercih etmeliler olarak ama bizim sağladığımız garanti şu ki biz onlar için en iyisini düşünüyoruz. En iyisini düşünerek yola çıktık ve bu şekilde de ilerlemeye devam ediyoruz. Biraz da şöyle bir şey var. Biz kendimizi geliştirmeye çok açığız ve geliştirmeye devam ediyoruz. Yani birisi bir şey söylediği zaman olabilir ya da hayır olamaz gibi düşünceler değil. Evet, aslında mantıklı geliyorsa onları dinleyerek o konuda da kendimizi geliştirmeye açık oluyoruz. Burada eksiklerimiz de olabilir tabii ki ama çok büyük eksikler olduğunu düşünmüyorum ve piyasaya yeni giren ne varsa hepsini deneyerek buraya getirmeye çalışıyoruz. Mesela yeni bir cihaz getirdik. Göz masajı yaparak, yani mesela cilt bakımı sonrasında özel bir protokol oluşturarak göz masajı yapıyor. Göz masajı sayesinde yorgunlukla oluşmuş olan gözaltı morluklarınız, gözaltı şişlikleriniz, yine göz çevresindeki morluklar ve ince kırışıklıklarınız, bunları tedavi ediyor. Göz masajı yaparak ve bütün yorgunluğunuzu da alıyor açıkçası. Bu tarz terapilerimiz de var. Yani masaj hizmetimiz de var. Yani demek istediğim, neden bizi tercih etmeleri gerektiğini zaten kendileri bize sormadan da anlayabiliyorlar açıkçası. Konumumuz Karasu, Yalı Mahallesi Doğu Karadeniz Caddesi, Antik Tiyatro karşısı 16B Ve&Fa Fatma Aydın Güzellik Merkezi. Web sitemiz var. Web sitesi üzerinden randevularını alabilirler. Gerekirse kampanyalarımıza ve fiyat detaylarımıza bakabilirler. İçeriklerimize bakabilirler. Vefagüzellikmerkezi.com olarak bizlere ulaşım sağlayabilirler. Ve&Fa Fatma Aydın Beauty olarak da Instagram'dayız. Oradan da ulaşım sağlayabilirler. DM yoluyla veya WhatsApp yoluyla bizlere ulaşım sağlayabilirler. Ama biz tercihimiz tabii ki de merkezimize gelerek birebir ön görüşme yaparak hem cilt analizini yapmak hem işte lazer epilasyona geliyorsa kıl analizini yapmak, bu şekilde hizmet vermeyi daha tercih ettiğimiz bir konum aslında. Yani diğer türlü bir bilgilendirme yapmayı çok doğru bulmuyoruz.